Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve lemma barazu li Calut ve cunudihi qalu Rabbena afrigh aleyna sabra ve thabbit akdamana vansurna alel kavmil kafirin. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, Allahu Teala okuduğumuz ayeti kerimesinde iki ordunun bir araya geldiğini, yani mübarezeye tutuştuğunu, savaş alanına, savaş meydanına, harp sahasına çıktıklarını haber veriyor. Kim bu iki ordu? Bir tarafta Calut'un ordusu, dağ taş asker. O kadar kalabalık. Bir tarafta da Talut'un ordusu, içinde Davut Aleyhisselam da var. Biraz sonra Rabbimiz onu da bize haber verecek. Daha genç o yaşta Davut Aleyhisselam, hem de çok genç. Ama bir avuç. Yani bir avuç asker. Zaten yarıdan fazlası ne yaptı? Nehirde takıldı kaldı. E ondan öncesinde de bütün hepsi gelmez. Yani her zaman ordu çıkarken de biraz elenirler. Herkes savaşa istekli olmaz. Cihada gönüllü olamaz. Çünkü zor bir ibadettir. Elene elene geldiler. Savaş alanında Calut'un ordusunu görünce ne diye dua etmişler? Rabbena efrig aleyna sabra. Allah'ım bize sabır yağdır. Yani bize sabır ver değil. Sabır o kadar çok ver ki. Çünkü düşman insanın gözünü korkutacak kadar fazla ve güçlü. Bu kadar büyük bir düşman karşısında biz diyor o kadar çok sabırlı olalım ki وَثَبِّتْ أَقْدَامَنَا, ayaklarımız sabit kalsın. Kaçmayalım savaş meydanında. Korkmayalım düşmandan. Geri dönmeyelim. Yüz çevirmeyelim. Yani mertliğe yakışmayacak bir durum sergilemeyelim Allah'ım. Ne olursun. Bize o kadar çok sabır yağdır ki biz güçlü ve metanetli bir şekilde düşmanın karşısında duralım. Vansurna, ne olur bize yardım et Allah'ım. Alel kavmil kafirin. Şu kafirlere karşı bize yardım et Allah'ım diye üç dua ediyorlar aziz müminler. İşte bu üç dua müminin de dilinde olması gereken bir duadır.
Rabbena afriğ aleyna sabra. Allah'ım bize sabır yağdır. Dünyanın çekiciliğine, günahların yaygınlaşmasına, işte ibadetlerin tadının kaçmasına, iman azaldıkça ibadetlerden alınan haz da azalır aziz müminler. İbadetlerden alınan haz azalınca artık ibadetlerin insanların nazarında çekiciliği olmaz. İşte bütün bu nehir gibi insanların cehenneme doğru aktığı bir ortamda imana sahip çıkmak, ibadetlere sahip çıkmak, edebe, ahlaka sahip çıkmak işte bu dualarla olur ve Rabbimiz bize bunu öğretiyor burada. Ve sebbit akdamena, ayaklarımızı sabit eyle ya Rabbi. Ayaklarımızı kaydırma. Vansurna, yardım et bize. Alel kavmil kafirin. Nankörlere karşı, kafirlere karşı, edepsiz ahlaksızlara karşı, dinsiz, imansız, vicdansızlara karşı bize yardım et Allah'ım. Bakın Rabbimiz bize bu duayı öğretiyor. Kimin üzerinden? Talut'un ordusu üzerinden. Hak ordusu üzerinden. فَهَزَمُوهُمْ بِإِذْنِ اللّٰهِ. Allah'ın izniyle diyor onları hezimete uğrattılar. Bakın Allahü Teala açıkça söylüyor. فَهَزَمُوهُمْ demiyor aziz müminler. O Talut'un bir avuç ordusu dünya kadar, yani yeri göğü doldurmuş karşı taraftaki Calut'un ordusuna, hem de güçlü, sayıda da çok, her yerleri miğfer, her yerleri zırh. Tamam çektin kılıcını vuracaksın ama nereye vuracaksın? Her yeri demir. Her yeri kapalı, her yeri zırh. Vursan kılıcı bir fayda etmez ki. O kadar donanımlı bir ordu ama Allahu Teala fehezemuhum diyor, hezimete uğrattılar. Yenilgiye uğrattılar, perişan ettiler, darmadağın ettiler. Cümle burada bitmiyor aziz müminler. Biiznillah diyor Allahu Teala. Allah'ın izniyle bunu yaptılar. Allah'ı hesaba katmayan insanın dünyası da ahireti de perişandır. Çünkü Rabbimiz buyuruyor ki biiznillah, Allah'ın izniyle. Allah'ın tarafında, Allah'ın yanında olmayan bir insanın dünyası da ahireti de perişanlıktır. Çünkü la galibe illallah. Allah'tan başka galip yoktur. Ve katele Davud Calut. Davud aleyhisselam Calut'u öldürdü diyor. Calut kim? Küffar ordusunun komutanı. Dillere destan olmuş bir insan.
O günün dünyasında Calut her yerde nam salmış büyük bir komutan ama küffar ordusunun komutanı. Kim öldürüyor onu? Ordunun içinde gepe genç olan Davut Calut'u öldürdü diyor. Zaten Calut öldükten sonra da savaşın rengi değişiveriyor. Eskiden savaş başlamadan önce karşılıklı çıkarlarmış. Bir kişi, iki kişi, üç kişi bir taraftan, bir o, bir o kadar kişi de öbür taraftan çıkar. Er meydanında teke tek vuruşurlarmış. Bu o zamanın şartlarındaki bir adet. Calut çıkmış, gönderin demiş. Komutan, kim istiyorsanız çıksın karşıma. Davud Aleyhisselam neyle öldürüyor aziz müminler? Kılıçla değil, okla değil, mızrakla değil, sapan taşıyla. Sapan taşıyla öldürüyor. Bugün evet, bugün Filistinlilerin attığı sapan taşının bu manada yeri var. O gün Davud Aleyhisselam, o gün Talut'un ordusu kimlerdi? İsraillilerdi. Yahudilerdi. Davud Aleyhisselam Yahudilerden birisiydi. O günün Yahudileri hakkın tarafındaydı. O günün Yahudilerini galip getiren Davud Aleyhisselam, Calut'u öldüren Davud Aleyhisselam, sapan taşıyla öldürüyor Calut'u. Bugünün İsrailoğulları, yani dedeleri haktaydı. Dedeleri Allah'ın izniyle galip geldi. Ama bugünün torunları batıldalar. Bugünün Yahudileri batılın tarafındalar. Kafirlerin tarafındalar yani. Dün mazlumdular, bugün zalimdiler. Zalimler. Onun için Filistinlilerin attığı taşların çok büyük manası var. Onlara bunu hatırlatıyor. Ve onlar biliyorlar. Türkiye'de okumuş bir Filistinli, iyi Türkçe bilen bir Filistinli, İsrail istihbaratı tarafından sorguya çekilmiş. Sen demişler Türkiye'de yaşadın, Türkiye'de okudun, onların dilini biliyorsun. Buraya geldiklerinde diyor Mescid-i Aksa'ya, Filistin'e biz. Buraya geldiklerinde diyor diğerleri gibi onlar otelden camiye, camiden otele gitmiyorlar. Diğer milletler öyle yapıyorlarmış Kudüs'e ziyarete gittiklerinde. Çünkü aynı hadisler doğrultusunda biz ziyarete gidiyoruz. Jakartalı, Malezyalı bir Müslüman da o hadisi okuyor ve Mescid-i Aksa'yı ziyaret etmek istiyor.
Arabı da, Acemi de, Türk'ü de, Kürdü de hepimiz aynı ayetler, hadislerle hareket ediyoruz. Ama diyor diğer yerlerden gelen Müslümanlar burada camiye gidiyor, Mescid-i Aksa'ya, camiden çıkıyor, otele gidiyor. Ama diyor Türkiye'den gelenler hastaneye gidiyorlar, yaşlıları ziyaret ediyorlar, çocuklara hediyeler veriyorlar, mahalle mahalle, sokak sokak geziyorlar. Niye onlar bunu yapıyor? O Filistinli diyor ki, onlar buraların sahipleri. Geldiklerinde kendi mahallelerinde geziyorlar. Geldiklerinde kendi mahallelerinin yaşlılarını ziyaret ediyorlar. Çocuklarına hediye vererek sevindiriyorlar. Ne demiş İsrailli sorguya çeken? Ne demek yani? Gözleri mi var burada? Demiş siz burada kaç yıllıksınız? Onlar dört yüz beş yüz yıllık buraların sahipleriydi. Elbette ki buranın sahibi, gerçek sahibi onlar. Tabii ki burada gözleri var. Tabii ki buraya geri dönmek istiyorlar. İşte aziz müminler, o sapan taşlarının böyle bir manası var. Ki İsraillerin o zulmüne karşı Filistinliler diyorlar ki ne olursunuz bize para pul göndermeyin. Gelin bağrınızdaki, sırt çantanızdaki bayrakla diyor sokaklarda sadece ve sadece gezinin, dolaşın. Onlar diyor yani zalimler dünün mazlumlarıydı. Dünün hakkın temsilcileriydi. Allah'ın yanındalardı. Dünün mazlumları olan bugünün zalimleri İsrailliler sizin diyor bayrağı gördün mü bize zulmetmekten korkuyorlar. Onun için aziz müminler فَهْزَمُوهُمْ بِاِذْنِ اللّٰهِ diyor Rabbimiz. Allah'ın izniyle hezimete uğrattılar. Demek ki güç, kuvvet, üstünlük, zafer ancak ve ancak Allah'ın yanında, Allah'ın tarafında olmakla mümkün. Çokluk değil, güç kuvvet değil. Biraz önce de söyledim ya, Calut'un ordusuna kılıcını vuracak da vuracak yer yok ki. Her yeri zırh, her yeri miğfer, her yeri demirle kaplı. Neresine vuracağım kılıcı da mağlup edecek. İşte görüntüde bu kadar güçlü ama Davud Aleyhisselam o taşın gireceği kadar yer buluyor Calut'un miğferinde, zırhında ve indiriyor aşağıya.
وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَاكِنَّ اللّٰهَ رَمَى buyuruyor Rabbimiz ayetinde. Atan sen değildin, atan Allah'tı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam attığında yerden bir avuç toprak alıyor atıyor, taş alıyor atıyor, bir tane ok alıp atıyor ama Allahü Teala buyuruyor ki atan sen değildin, atan Allah. Biz atarız, biz yol yürürüz, biz savaşırız ama savaşan Allah'tır. Yürüyen Allah'tır. Bir tane okumuz vardır, onu atmışızdır. O bir tane okla bir orduyu dize getiren Allah'tır aziz müminler. Rabbim bizleri hak ve hakikatte daim eylesin, sabit eylesin. Allahü Teala bizlerden yardımını esirgemesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.